Merhabalar, i-Yazılım'dan Özgür ben. Bugün sizlere i-Yazılım panelinde ödeme yöntemlerini nasıl eklerim bundan bahsedeceğim. Ödeme yöntemlerini eklemeden önce panelde bulunan araçlar sekmesindeki ödeme yöntemleri seçeneğine tıklıyorum. Ardından burada hangi ödeme yöntemini siteme entegre etmek istiyorsam onu seçmem gerekiyor. Ben örnek vererek Wallet adlı firmanın eklentisini kuracağım. Şimdi Wallet adlı firmanın eklentisini kurmam için Wallet panelinde oranın müşteri paneline domain adınızı, IP adresinizi, geri dönüş URL protokolünü ve callback URL protokolünü doğru bir şekilde girmeniz gidiyor. Ardından Wallet panelinden alacağınız API User, API Key, API mağaza kodu ve API Hash anahtarını sisteme entegre ettikten sonra kaydet diyerek çıkıyorsunuz. Burada şunu belirtmek isterim. Kredi kartı seçeneğinizi örnek veriyorum. Kredi kartı ile ödeme yazarsanız müşterileriniz ödeme aşamasında buraya yazdığınız ismi görerek ödeme yaparlar. Burada bir sınırlandırma ayarı yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Müşteri tipi sadece üyelerim Wallet'la ödeme yapsın. Örnek veriyorum, farklı bir banka aracılığıyla çalışmanız varsa sadece bayilerim görsün o ödeme yöntemini gibi ya da sadece şu markadan sipariş veren müşterilerim gibi ayarlamaları yaparak entegrasyonunu kurabiliyorsunuz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.